Türkiye'nin I Q ortalaması doksan. Bu kabul edilebilir zekanın en alt derecesi. En altı. Yani seksen dokuz olsanız geri zekalısınız. Şaka değil. Bu yayınlandı.
Çok yanlış bir bilgi. Psikoloji birinci sınıf öğrencisi bile bu bilgiyi duysa güler. Doğrusu şudur. Tüm dünyada mental retardasyon, zihinsel engel yetmişin altında başlar efendim. Alt sınırı yetmiştir. yetmişin altı zihinsel engel olarak kabul edilir. yetmiş ile doksan arası normal altı diye geçer ve o çocuklar normal zekada olan insanlardır. Bu video o kadar çok kişiyi etkiledi ki aklı başında birçok insan bile maalesef bu bilgiden dolayı çocuğuna zihinsel engelli muamelesi yaptı. Profesör olabilirsiniz, bilim insanı olabilirsiniz ama alanınızın dışında yanlış bilgiler paylaştığınızda bunun negatif etkisi toplumda çok büyük oluyor. Zaten toplum olarak kaygılı bir toplumuz ve kendimizi yermeyi de seviyoruz. Asıl cahillik kişinin bilmediği konularda ahkam kesmesidir. Memleket olarak en çok da bundan muzdaribiz.